Bakalım Hulusi Fatma ne yapıyor? Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Efendim. Oturuyor.
Bakın size ne getirdim.
Aa, jelibon.
Evet, jelibon getirdim. Uzun jelibon. Bakar mısın renklerine? Gelin bakalım şuraya. Bakın renklerine.
Aa, turuncu renk. Ay.
Her renk var, gördünüz mü?
Evet.
Ne yapalım çocuklar bunlarla? Güzel bir oyun oynayalım mı?
Evet.
Nasıl oynayalım?
Nesne bulma. Renklerine göre.
Çocuklar başlayalım mı o zaman oyunumuza? Hadi gelin bakalım.
Evet.
Gelin buraya. Şu masaya geçelim. Ve şimdi renk söyleyeceğim. Bunun rengine göre bana nesne getireceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Evet, başlıyoruz. Hangisinden başlasak? Kırmızı. Hulusi getirdi kırmızıyı. Al bakalım jelibonunu. Bunu da al. Evet. Otur bakalım Fatma. Bakalım hangi renkler varmış. Rengimiz turuncu. Bakalım turuncu bir renk.
Duruyor ya ama tutuyor.
Turuncu, turuncu. Anneciğim neresi turuncu? Evet, orada da var. Üstünde turuncu.
Evet, üstümde
Evet, Hulusi'nin üstü de turuncu. Al bakalım jelibonunu.
turuncu. Turuncu, turuncu. Bunu alayım mı?
Buldu anneciğim, bak üstü de turuncu bunun.
Ya o sarı. O abi, o sarı.
Üstü. <laughs> Üstünde.
Ha, ben köpeğin sarı.
<laughs> Evet, oturun bakalım.
Ha, iki tane buldum.
Bakalım şu renklerimize. Hangisini seçsem acaba? Yeşil renk. Bakalım kim önce getirecek? Evet, bu sefer de Fatma getirdi. Al bakalım.
Tane.
Bakalım başka. Hangisini seçsem? Mor renk.
No.
Mor, mor, mor. Evet ama renkler uymuyor ya bunların.
Anne aynı. Aa, kırmızı bir şey.
Hayır olmaz, böyle kırmızıya yakın olsun. Hadi bakalım.
Üf ya.
Bakalım o uyacak mı? Hayır olmaz. Hayır hayır.
Ya.
Koş koş koş. Hadi bakalım, hadi hadi.
Ya.
Bakalım. Hayır uymuyor. Bu da uymadı. Evet uydu. Al bakalım Fatma.
2-2.
Evet çocuklar, oyun nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel mi gidiyor? Tamam. Devam ediyoruz o zaman. Kırmızı renk. Ay yapışmış. <laughs> Kırmızı bir renk.
Anne.
Hayır olmaz.
Niye?
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı renk. Bakalım. Fatma senin güzel uyuyor. Al bakalım. Hulusi sen aynısını getiriyorsun anneciğim. Olmaz mı? Vardı zaten.
Evet ama koy, onu koy. <laughs> Onu koy.
Hadi bakalım oturun. Yeşil renk. Hadi Fatma hadi hadi. Yeşil bir renk. Hulusi neredesin anneciğim? Bak sana ne getirdim. Hüptirik. Aa, nerede bu çocuk ya? Allah Allah, yok ya çocuk. Neyse buraya bırakayım da gelince alsın yesin.
Whoops.
İnanmıyorum. Burada ne görüyorum böyle? Hüptirik. En sevdiğim. Hulusi de yok. Ben bunları hemen yiyip bitireyim. Hadi açayım. Hadi saklanmam lazım. Saklanmam lazım. Saklanmam lazım. Hemen saklanmalıyım. Saklanmalıyım hemen.
Annem niye çağırıyor? Abur cubur mu aldı? Gideyim. Abur cubur yok. Ay bakayım. Yok. Niye abur cubur yok? Annem hüttürük diye çağırmıştı beni. Nerede bilmiyorum ki. Hüttürüğü nereye koydu anne? Bilmiyorum işte ya.
Whoops.
Ben aldım hüptiriğini Hulusi, gördün mü?
Yani.
Benim de artık. Sana vermeyeceğim hüptiriği. Bırak Hulusi, bırak benim ya. Versene Hulusi diye aldın. Aa, Hello Neighbor sen yine mi geldin buraya?
Anne benim hüttürüğüm oldu.
Hulusi'nin höptiriğini mi aldın? Ver bakalım o Hulusi'nin höptiriği.
Annem almıştı.
Verir misin? Verir misin? Al, aldın mı Hulusi? Almadın mı? Ver, ver bakalım. O Hulusi'nin ya.
Yok.
Evimize hep niye giriyorsun sen ya? Hello Neighbor, verir misin elindekine?
Hayır vermeyeceğim, o benim diyorum size. Adam asabını bozmayın ya.
Hulusi al anneciğim, al. Al anneciğim elinden.
Hadi kayayım.
Alamadın mı? Aa, vermiyor. Hello Neighbor versene. Aa, Hulusi düştü. Versene Hello Neighbor. Ay ne kadar yaramazsın sen ya. Gel Hulusi gel. Gel Hulusi. Anneciğim öbürlerini al da gel. Gel gel, kaç kaç. Biz bunu buraya kilitleyelim en iyisi. Burada kalsın, akıllansın.
Çok da yoruldum ya. Beni çok yordular bunlar. Ben şuraya biraz yatayım da uyuyayım bari. Allah Allah, ne kadar yaramazlar ya. Bir hüptürük vermiyorlar insana.
Hulusi anneciğim ses kesildi Hiranur burada. Yoksa uyudu mu? Bakalım mı? Hadi aç da bakalım anneciğim. Yavaş aç yavaş uyanmasın. Evet uyumuş Hulusi. Elindeki hüptürüğü hemen alalım. Aa, nerede hüptürük ya? Ne yaptı hüptürüğü? Hii, sakladı mı yoksa?
Nam nam nam. Şşş. Ne oluyor ya?
Şşş. Hulusi ne yapacağız anneciğim? Hüptürüğü ne yapmış bu? Bak şuralara Hulusi. Bak anneciğim.
Aa, buldum.
Evet bulduk Hulusi. Sakın uyanmasın, hemen kaçalım gel. Ne? Uyandı mı? Hani uyanmadı ki. Uyandı anneciğim. Aa, yaramaz seni. Hulusi kaç anneciğim de alamazsın gel. Kaç da bunu buraya koyalım. Gel anneciğim gel.
Anne çiçekleri.
Gel kaç gel.
Verin bana hüptürükleri ya. Ya bir tane verin ya, üç tane. Siz ne yapacaksınız? Bir tane verin, canım çekti işte.
Yiyeceğim annemle.
Hulusi geldi, kaçalım anneciğim, bunu buraya kilitleyelim. Koş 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 koş. Koş koş anneciğim. Evet aldık üstelikleri.